Here's a direct current cable that would carry about 1 million watts to light a typical New York City light.
Bu bir doğru akım kablosu. Tipik bir New York City bloğunu ışıklandıracak 1 milyon watt taşırdı.
Using alternating current in Tesla's AC system, a small wire such as this could power the same amount of homes.
Tesla'nın AC sistemindeki alternatif akım kullanılınca bunun gibi küçük bir kablo aynı sayıda eve elektrik götürebilirdi. Aynı miktar elektrik.
Same amount of power, and just look at the difference.
Farka bakın.
AC ve DC elektrik arasındaki fark, elektriğin veya elektronların nasıl aktığıyla alakalıdır. DC'nin çalışması için bir kablo üzerinde eksi kutuptan artı kutba sürekli ve doğrudan bir elektron akışı olmalıdır.
Güç uygulandığında elektronlar kırmızı zincirle gösterildiği gibi işe gider, işi yapar ve sonra ta jeneratöre geri döner.
When power is applied, electrons, as signified by the red band, move to the work, do the work, and then come all the way back to the generator. The problem with this process is that the electrons encounter resistance along these wires.
Bu süreçteki sorun elektronların bu kablolar üzerinde dirençle karşılaşması.
It's difficult for electrons to travel these great.
Elektronların bu uzun mesafelerde seyahat etmeleri zordur.
What Tesla discovered in his AC system was it was not necessary to send the electrons all the way to the work and back again.
Tesla'nın AC sistemiyle keşfettiği şey, elektronları işe gönderip geri getirmenin gerekli olmadığıydı.
In fact, he alternated the current, sending it back and forth.
Gerçekte akımı dönüşümlü yaptı. İleri geri göndererek. İşte bu şekilde.
Tesla bir AC jeneratör sistemi geliştirdi. Elektrik akımını negatif ve pozitif kutuplar arasında değiştiriyordu. Saniyede 60 tur. AC'yi bir trafo aracılığıyla neredeyse sıfır kayıpla göndererek voltajı artırıp akımı azaltabilirdi. Bu sayede AC verimli olarak DC'den yüzlerce kilometre öteye iletilebilirdi.
Zobakit.